Merhaba arkadaşlar, Nergis ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir litrelik kavanozlara tam ölçülü turşu yapımı tarifi vermek istiyorum. Malzemelerimizi ben bu kez acur kullanıyorum arkadaşlar. Sarımsağımız, limon tuzumuz, şekerimiz, kaya tuzumuz, sirkemiz. Bu malzemelerimizi yıkayıp hazırlarken bir taraftan da turşumuzda kullanacağımız sıcak suyumuzu hazırlıyoruz. Böyle kaynar kaynar olması gerekiyor. Sıcak suyumuz da kaynadıktan sonra şimdi kavanozlarımıza yerleştirelim. Acurlarımızı ben ince boy olarak tercih ediyorum arkadaşlar. Sizler de nasıl isterseniz öyle alabilirsiniz. Acurlarımızı yıkadıktan sonra böyle doğruyoruz arkadaşlar. Üçe bölüyoruz asitlenmemesi için. Ama yiyecek kıvamda da normal incecik bir şekilde de şöyle şöyle de doğrayabilirsiniz. Şimdi kavanozumuzun alt kısmına birazcık sarımsak ekliyoruz. Ve acurlarımızı güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Tabii ki bunu arkadaşlar karışık da yapabilirsiniz. Ben şu an sade yapıyorum. İstediğiniz malzemeyi de ekleyebilirsiniz içerisine. Havucundan, kornişon salatalığından, biberinden, domatesinden, keleğinden, hepsinden karışık da yapabilirsiniz. Ben bizde en çok daha ne tüketiliyorsa arkadaşlar o sebzelerden yapıyorum. Bizim evde çocuklar acı yemediği için içerisine acı koymuyorum. Acı seven arkadaşlarımız içerisine çim biberi de üç dört tane ekleyebilirler. Evet, kavanozumuzu doldurduktan sonra üstüne de arkadaşlar iki üç sarımsak ekliyorum. Kenara alıyorum ve diğer kavanozuma geçiyorum. Kavanozlarımızı doldurduktan sonra arkadaşlar her bir kavanozumuz için bir tat, bir çay kaşığı şeker ekliyorum. Bir buçuk da ekleyebilirsiniz. Şeker hem oluşumunu hızlandırır arkadaşlar, hem de sert durmasını sağlar. Limon tuzumuzdan da arkadaşlar fazla değil, üç dört tane büyük boy olarak. Limon tuzu kullanmak istemeyen arkadaşlarımız yarım limon ve çeyrek limon kullanabilirler içerisine. Şimdi kaya tuzumuz.
Bir yemek kaşığı da kaya tuzumuzu ekledik. Şimdi sirkemizi de arkadaşlar. Sirkeyi seven arkadaşlar bir çay bardağı kullanabilirsiniz ama biz çok fazla sirkeli sevmediğimiz için ben yarımdan birazcık fazla ekliyorum. Hatta yarım da kullanabilirsiniz. Ama sirkeyi seven arkadaşlar dediğim gibi bir çay bardağı kullanabilirler. Şimdi sıcak suyumuzu, turşularımız hazır. Şimdi sıcak suyumuzu koyalım, kapatalım. Suyumuzu da iyice kaynattık arkadaşlar. Ve sıcak sıcak üzerine döküyoruz. Ağzını da sıkı bir şekilde kapağımızla kapatıp arkadaşlar ters çeviriyoruz. Diğer kavanozumuzun da sıcak suyunu koyalım. Turşularımızın hepsini hazırladık. Kışın bir şifa deposu diyorum. Sarımsak ve sirke karışımından oluşan gripe karşı birebir. Arkadaşlar bol bol tüketebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.